Bir saatin üzerindeki tüm sayıları çıkardığınızda neden altı ettiğini hiç merak ettiniz mi? İşte nedeni. altı, zamanın, mekanın ve maddenin sayısıdır. Üç boyutlu maddi dünyayı temsil eder. Yukarı, aşağı, sola, sağa, geriye ve ileriye. Altı yüzlü bir küptür. Bir saatte altmış dakika, bir dakikada altmış saniye, bir günde yirmi dört saat var. iki artı dört altıdır. Her yerde siyah küpler görüyorsunuz ya da Nintendo GameCube. İsa'nın haçı açılmış bir küptür. Yahudiler başlarının üstünde bir küp taşır. Bu yüzden kutunun dışını düşün deriz. İşte burada biraz çılgınlaşıyor. altı, altı, altı. Karbonun tam aynı yapısıdır ve bedeniniz karbonla yapılmıştır. Beden, canavarın işaretidir. Bu üç boyutlu maddi dünyanın işaretidir. Kutsal kitap, bu dünyanın tanrısı olan şeytandan bahsettiğinde, bu zamanın tanrısı olan Satürn'ü temsil eder. Her şey zamanla ölür, bu yüzden zaman bu dünyanın tanrısıdır. Bu dünyayı yönetir. Her şey fiziksel olarak, zihindeki bir düşünceyle başladı. Fiziksel dünya, düşüncenin bir yansımasıdır. Bu nedenle, fiziksel bedenin zamanda sıkışmışken, zihnin zamanın dışındadır. Bu yüzden, zihnin geçmişe ve geleceğe gidebilir ama bedenin gidemez. Kutu dışı düşünmek, fiziksel düzlemin dışındaki düşünmeyi ifade eden bir terimdir. Bu, ışık bedenlerini, sonsuz benliği, yani astral projeksiyonu aktive etmektir. Sen, bedenin değilsin. Sen, fiziksel düzlemle bağlı olmayan sonsuz bir bilinçsin. Diğer bedenleri uyandırmalısın. Şimdi Bilgelik kitabını fiziksel olarak satın alabilirsiniz. Link profilde.